Hacı abi, tebliğde altı sıfat nedir? Bize anlatır mısın?
Şimdi altı sıfatta tebliğ önce iman. İman odur ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Allah'tan başka ilah olmadığına. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü olduğuna. Tamam mı? Önce bu e, La ilahe illallah'ı önce kalbimize getireceğiz. Değil mi? Yakin kalbimize gelecek. Şimdi La ilahe illallah tam Allah. Şimdi ilah diyoruz ama şimdi Allah'tan başka ilah yok. Şimdi insanlar ilah edinmiş. Ne ilahlar var? Adam maç ilahı var değil mi? Maç. İlahı görüyor. Neyi görüyor ilah? Hanımını görüyor. İlah ne görüyor? Arabasını görüyor. İlah ne görüyor? İşte işini görüyor. Ne görüyor? Yani ba- insanın batıl ilahları var. Sadece ilah Allah anlamında değil. Tek Allah ilahımız. Amenna. Ama insanların kendi ilahları var. Mesela şimdi Musa Aleyhisselam zamanında, işte İbrahim Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam zamanında onların ilahları kimdi? Allah'tı. Ama ne diyorlardı? Ama diyor bu olmazsa Allah bize vermez. Yani ondan onu Allah'a şirk koşuyorlardı. Yani Allah ne demek? Allah'la beraber onu şirk koşup onu Allah yerine koyuyorlardı. Anladın mı? Şimdi eğer biz bunu, bu doğru inanç o ki her şeyin sahibi Allah. Allah ne derse o olur. Bizim Rabbimiz o. Önce bunu inan, iman edeceğiz. İman yani Allah'a kulluk etmek ve Allah'a yani tam bir şüphesiz. Allah yapar mı, olur mu, olmaz mı değil. Şüphesiz. Direkt. Nasıl mesela e, Peygamberimiz miraca çıkarken çıktı da geldi e, Peygamberimiz anlattı e, Ebu Cehil'e, işte o kafirler anlattı. Ne dediler? Ya nasıl olur ya bu dediler. Ondan sonra dediler gittiler hemen Hazreti Ebu Bekir'e, ne dediler Hazreti Ebu Bekir'e? Senin bir sana demedik senin arkadaşın. Bak böyle böyle diyor kafa yemiş böyle böyle değiş değiş anlatıyor Peygamberimiz Allah muhafaza. Ebu Bekir ne dedi? Siz dedi Peygamberim ağzından mı dinledin, duydunuz bunu? Dedi, evet. O ne demişse doğrudur. Bak ne yaptı? Hiç tereddütsüz. Ya şimdi biz ne diyoruz? Ya nasıl olur? Ya bu devirde olur mu? Bu devirde olur. E şimdi adam yapıyor kardeşim. E Allah istese yapmaz mı? Şimdi kul yapıyor. Yani kulun yaptığını tövbe haşa Allah için engel mi? Değil. Şimdi önce iman. İman odur ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. Önce iman edeceğiz. Sonra Muhammed Resulullah'a göre yaşayacağız. Yaşantımız bizim ne babamıza göre, ne anamıza göre, ne kardeşimize göre, ne hanımıza göre, ne hocaya göre, ne imama göre. Bizim yaşantımız la ilahe illallah dedik, iman Resulullah. Yani Resulullah demek ne demek? Amel demek. Amel, amel.
O olmazsa olmaz.
O olmazsa olmaz. Ona göre amel yapmak demek. İşte ona göre sakal bırakmak demek. Ona göre takke giymek demek. Ona göre oturup yemek yemek. Ona göre hanımla yatağa girmek. Ona göre tuvalete girmek. Ona göre alışveriş yapmak. Ona göre ticaret, ona göre yürümek.
Hazreti Ebu Bekir ona göre yapıyordu. Adımlarını da ona göre atıyordu. Bizim yaşantımız, örneğimiz o. İnsanlar şimdi örnek alırken ya imam var ya siz namaz kılıyorsunuz böyle. Kardeşim o, o kişiliği bozuk onun. Sen Resulullah'a bak. Efendimiz'e bak. Efendimiz öyle yapmış mı? Sen Efendimiz'e göre hayatını yaşayacaksın. Eğer kurtulmak istiyorsan. Allah Teala diyor ayet-i kerime mealen diyor ki ey Habibim, ey Resulüm söyle o kullarıma diyor beni seviyorlar mı? Kime söylüyor? Allah Teala bize söylüyor. Söyle o kullarım beni seviyorlar mı diyor. Eğer beni sevdiklerini iddia ediyorlarsa diyor Allah Teala Bakara suresinde sana tabi olsunlar, seni sevsinler, ben de onları seveyim, affedeyim. Bak. Kime tabi olacağız? Peygamberimize. Eğer peygamberimize tabi olursak ebedi hayatta kurtulacağız. Bak, ebedi hayatta. Dünya hayatı geçici bir hayat. Ama ebedi hayat, cennet ve cehennem. İki hayat olacak. Ya cennetlisin ya cehennemliksin. Allah muhafaza. İşte cenneti kazanmak için ne yapmak lazım? Dünyada fedakarlık olmak lazım. Şimdi insan emekli olmak için diyor ki ne kadar çalışıyor? yirmi beş sene çalışıyorum bir emekli için. Dünya için. Belki emekli oluyor, altmış yaşına geliyor, on sene yaşıyor. on sene için emekli olup gidiyor. on sene için ha. Peki ahiret için ne kadar çalışmak lazım? O çok çalışmak lazım. Niye? Çünkü ahiret ebedi bir hayat. Sonsuz bir hayat. Allah Teala getirecek koçu kesecek. Bir daha ölüm yok. Yani cennet orada mahşerde ölüm, bir daha ölüm yok. İşte o yüzden Allah'a göre Peygamber Allah'ın emrettiği peygamberimize göre bir hayat yaşamamız lazım. Eğer böyle yaşarsak elhamdülillah hem dünyamız güzel olacak hem ahiretimiz güzel olacak. Bak hem dünyamız güzel olacak hem ahiretimiz güzel olacak. İşte bunun için ne lazım namaz amel yapmak için? İlim lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kadın ve erkeğin ilmi halini öğrenme, öğrenmesi farz-ı ayın. Sen şimdi ilim öğrenmeden nasıl namaz kılacaksın? Hep yanlış olur. Adam şimdi çıraklık yapıyor on sene. İş öğrenmek için. Çıraklık yapıyor ya. İş öğreniyor, ondan sonra abi ustalığa geçiyor. Bizim de önce ilim öğrenmemiz lazım. Sonra ne yapmamız lazım? Şimdi adam soruyor. Her gün televizyon soruyor. Hocam tavuktan kurban olur mu? Hocam şöyle olur mu? Ya sen ilmi öğrenmemişsin kardeşim. İlmi öğren önce. Eğer sen daha bunu öğrenmemişsen nasıl Müslümanız kardeşim? Daha yıllardan beri bunu soruyoruz ya. Ho, hocam evde köpek bakılır mı? Ya kardeşim sen bunu bilmiyor musun? Öyle köpek caiz değil evde.
E nasıl Müslümanız? Şimdi bir araba alırken elli kere araştırıyoruz. Telefon alırken yüz kere araştırıyoruz. E kardeşim İslam'ı da araştıralım. Bir soralım. Peygamberimiz nasıl kurban kesmiş? Peygamberimiz nasıl namaz kılmış? Peygamberimiz nasıl oruç tutmuş? Peygamberimiz nasıl zikir yapmış? Peygamberimiz nasıl yemek yemiş? Peygamberimiz nasıl yatmış? Peygamber nasıl misafir ağırlamış? Peygamberimiz komşuna nasıl davranmış? Peygamberimizin hali nasıldı? Kızlarına nasıl davranırdı? Hanımına nasıl davranırdı? Değil mi? Şimdi hanımına insan davranmayı bilmiyor. Çocuğuna davranmayı bilmiyor. E çocuğuna kızına davranmayı bilmezsen ne olursun? Evde şeytan ve cinler gezer. E ölümler artar, kadın ölümü artar, hepsi artar. Niye? Çünkü evde İslam yaşamıyor kardeşim. İslam yaşamıyor, yaşamıyor. E yaşanmasa ne olur abi? Fuhuş artar, zina artar, değil mi? Her şey artar. Yaşanmadığı için. İnsan Allah'tan korkmazsa ne yapar abi? Her şeyi yapar. İnsan Allah'tan korkmuyor, her şeyi yapıyor ama kuldan korkuyor. Niye korkuyor kuldan? Şimdi Allah'tan korkmayan herkesten korkar. Önce Allah'tan korkmak. Niye Allah'tan? Allah'tan korkulur mu? Aslında Allah'tan korkulmaz. Allah'a saygılı olunur. Ar edersin Allah'a karşı. Değil mi? Utanırsın yani. Korkma anlamında bu yani. Korkuyla sevinmek bir şeydir yani. Zıttır yani. Hem, hem korkarsın hem korkması niye? İnsan sevdiğinden utanır korkar. E biz Rabbimizden seviyor muyuz? Seviyorsak Rabbimizden utanırsın. Sen şimdi hanımını hanımdan korkuyorsun. Niye korkuyorsun hanımdan? Çünkü dışarıda yanlış bir iş yapıyorsun. Gidiyorsun, hanımın yüzüne bakamıyorsun. Korkuyorsun niye? Lan sen ona seviyorsun, ona saygı duyuyorsun değil mi hanımına? E yaptığın bir hatada utanıyorsun, korkuyorsun. Niye? Kaçıyorsun. İşte insan sevdiğinden utanır ve korkar. Bizim Rabbimiz, biz de Rabbimizden korkacağız. Hem de utanacağız, hem de hayal edeceğiz Rabbimize karşı. Değil mi? Namaz kılarken, mesela namaz kılarken. Allah'ın izniyle inşallah bu neydi? İlim. İlmi her kadın ve erkeğin öğrenmesi farz-ı ayın.
Yaklaşayım mı?
Anladın mı abi? İnşallah Allah'ın izniyle ne yapmamız lazım? Bunu, bunu da muhafaza etmemiz için ne yapmamız lazım? Yani işte zikir yapmamız lazım. Allah Teala Peygamber diyor ki zikir yapan kalp diri misali, zikir yapmayan kalp ölü misali. En büyük zikir nedir? Kur'an okumaktır. Anladın mı? Kur'an okumaktır. En az günde bir cüz Kur'an okumak. Okuduktan sonra onun anlamını okumak lazım. Bak Allah Teala ne bize ne buyuruyor? Bize ne istiyor? Değil mi? Şimdi bir insan bir işe giriyor. Patron diyor ki benden ne istiyorsun diyor. Ben ne yapmamı istiyorsun diyor. Bak işe girdiğimiz zaman değil mi? Ne yapmamız lazım? O diyor ki işte şunu şunu yapacaksın, bunu şunu yapacaksın diyor. Şimdi biz de Müslüman olduğu zaman bizim Müslümanın görevleri var.
Ya ben Müslümanım. Şimdi anadan babadan ben Müslüman oldum. Öyle değil Müslümanlık.
Altı sıfat olayı.
Tabii hepsi içinde. Bu genişletebilirsin bunu altı sıfatta. Hepsi içinde bu. Zikir. Anladın mı? Günlük peygamberin tavsiye ettiği zikirler var. Sabah namazından sonra, akşam namazından sonra. Yüz defa istiğfar, yüz defa selavat, yüz defa kelime-i temcid. Tamam mı? Bunlar peygamberin tavsiye ettiği zikirler. Anlatabiliyor muyum? Zikrin çeşidi çok. Tarikat zikirler alabilirsin, ders alabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Zikir, zikrin maksadı son nefesle Allah'ı hatırlamak. Anladın mı? Zikir yapıyor kalp. Allah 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 Allah. Şimdi insan her gün maç konuşuyor. Her gün ne var kalbinde? Maç var. Her gün ne var? Başka gençlikler var. Ama her gün la ilahe illallah olursa son nefeste imanlı gitmesi Allah'ın izniyle kesin olur. Niye? Çünkü her kalp çağırıyor. Allah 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 diyor. La ilahe illallah illallah diyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden zikir çok önemlidir. E zikirden sonra ne yapmalıyız? Zikir, bunu muhafaza etmek için ne yapmamız lazım? Bunu hayatımıza gelmek için davet yapmamız lazım. Bunu çok konuşmamız lazım. İnsan niye konuşuyorsa hayatına o geliyor. Anlatabiliyor muyum? Peygamberimiz günde beş yüz çadır dolaşıyordu. beş yüz çadır. İnsanlara anlatıyordu. La ilahe illallah on üç sene anlattı Peygamberimiz. on üç sene ne namaz var, ne oruç var, ne hiçbir şey yok farz olan. Sadece ne var biliyor musun? on üç sene la ilahe illallah anlattı Peygamberimiz. on üç sene. Bundan Allah'tan oluyor. Allah ne derse olur. Allah'ın dışında hiçbir şey olmaz. Her gün bunu anlatıyor Peygamberimiz. Anladın mı? Bu de, daveti de yapmamız. Davet nedir? Akarsu misali. Su akıyor değil mi? Akıyor su. Akan su ne olur? Kendini temizler. Akmayan su ne olur? Kokmaya başlar. Akarken ne yapar su? Bahçelere giderken bahçelere de faydası olur. Hem kendini temizler hem bahçelere faydası olur. Davetçi budur. Davetçi hem akacak su gibi hem de kendini temizleyecek. Ama önce kime faydası olacak? Kendine faydası olacak davetçinin. Önce kendine. Peki Nuh Aleyhisselam demedi mi? Nuh Aleyhisselam altı yüz sene, pardon dokuz sene peygamberlik yaptı. altı yüz sene dedi ki Allah Teala vahiy gönderdi. Bundan sonra hiç kimse hidayet yok. Hidayet kapıları kapandı. Nuh Aleyhisselam tekrar üç yüz sene, üç yüz elli sene devam ettirdi davet. Sordular ey Nuh. Ey Nuh. E Allah Teala hidayeti kapattı. Sen niye tekrar bu işi yapıyorsun? Dedi ki ben kendim için. Ben kendim için çalışıyorum. Allah Teala Musa Aleyhisselam'a sordu. Ey Musa benim için ne yaptın? Demedim Allah Teala. Dedi, Ya Rabbi senin için oruç tuttum. Ya Rabbi sana için kurban kestim. Ya Rabbi senin dedi, ey Musa hep bunlar kendi benim için ne yaptın? Git anlattın mı? Benim büyük dedi ya peygamber ikra bismi dedi ki Allah Teala <coughs> Cebrail Aleyhisselam'la gönderdi. Dedi ki kalk. Kalk dedi. Şimdi dedi benim büyüklüğüm insanlara anlat.
Allah Teala Cebrail Aleyhisselam gitti peygamberimize verdi peygamberliği. Bana büyüklüğümü insanlara anlat. Benim kudretimi anlat. Peygamberimiz bu işi yaptı. Bütün peygamberler davet işini yaptı. Allah Teala buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de yeryüzüne çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor bize. Kime diyor? Bize diyor. İyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz ve diyor Allah'a iman edersiniz. E, her şeyin başı iman değil miydi? Peki niye bu ayette sonunda iman geliyor? Sonunda iman geliyor. Allah Teala bizi kısa zaman için dünyaya gönderdi. Tamam mı? Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh geldi peygamberimize. Dedi ki ey Resulullah ben dedi iman ettim. Benim işim ne şimdi? Ben ne yapmam lazım? Peygamberimiz buyurdu ki ey Bekir, benim işim neyse senin işin de odur. Aramızda bir fark vardır. Ben peygamberim, sen değilsin. Hemen Hazreti Ebu Bekir gitti. Hemen kapılara dolaşmaya başladı. Yedi peygamberi cennette müjdelerini getirdi Hazreti Ebu Bekir. Yedi kişiyi getirdi. Cennette müjdelerini. Ne sebebiyle? Davet sebebi. Davet çok önemli. Bizim şimdi bize çıkarmışlar şimdi bizim otuz iki farzdan elli dört farzı davet geçiyor. elli dört farza geçiyor. Bak elli dört farza davet var, tebliğ. Anladın mı? İnsan, siz diyor, bak, siz diyor yeryüzünde çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten ne edersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Anladın mı? Allah Teala bizi en hayırlı ümmet kıldı bu, bu ayette. Peki ömrümüz, Peygamber benim ümmetimin yaşı altmış ile yetmiş arası dedi ama dedi. Bizim kısa ömrümüz var ama bizim hayırlı ümmet olduğumuzu. Yarın cennette <clears throat> ya yüz yirmi tane saf olacak. Cennette yüz yirmi saf. sekseni bu ümmetin safı. seksen bu ümmetten olacak. Bu ümmet cennete girmediği müddetçe diğer hiçbir ümmet giremeyecek cennete. Peki ne özelliği var bu ümmetin? İşte bu işte. Davet işi. Anladın mı? Allah Teala isterse dediler ki pe Peygamberimiz o gün e, Peygamberimizin dediler şeyi dağılıyor. <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mirası dağılıyor. O gün sahabe var, çobanlık yapıyor. Dedi ki ben hani gitmeyeyim dedi. Yani burada hayvanlara bakın. Kurt ayaklandı. Bak dedi. Şimdi sen git dedi, bu kurtu ben bakacağım dedi bunlara. Sen git dedi. Peygamberimiz dedi miras dağılıyor. Gitti o sahabe. Peygamberimiz dedi ki gördüğünü anlat sahabeye. Cebrail Aleyhisselam bildirdi. Dedi, ya Resulallah bu kurt geldi. Bana böyle böyle anlattı. Dedi ki Allah'ın hiç kimseye ihtiyacı yok. Allah isterse kendi işini hayvanlara da yaptırır. Allah'ın hayvana da ihtiyacı yok. İsterse herkes bir anda Müslüman, herkese bir anda hidayet verir.
Öyle değil mi? Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı var mı? Yok. Her şeyin sahibi, yerde gökte her şeyin sahibi o. O ne dilerse olur. Allah'ın izniyle. Bizim Rabbimiz Allah. Allah'ı bilmemiz lazım. Allah'ı tanımamız lazım. Allah-u Teala'nın zatı sıfatları, sübütü sıfatlarını iyi tanımamız lazım. Tanıdıktan sonra kim olduğuna ona göre Allah Teala büyüklüğüne göre Allah'a ikram et. Allah'ın büyüklüğüne göre Allah'ın yolunda gitmemiz lazım. İnşallah. Bu davet ve tebliğ çok mühimdir arkadaşlar. Öyle mühimdir ki anlatmakla bitmez. İnşallah biz de bu işi yapalım. İnsanlara maneli şeyler konuşmayalım. İnsanlara Allah'ı ve peygamberi anlatalım. Sahabeyi anlatalım. Anlatabiliyor muyum? Bizim örneğimiz onlar. İnşallah. Niye dedim inşallah?
Abi bir e, ne dedik?
Buyur.
İman.
İman, ilim, namaz, zikir, tebliğ ve davet.
İki.
Anlatabiliyor muyum? Bunlar bizim hayatımızın olmaz olmazı. Demişler ki ya bu tebliğ yapıyorlar. Bu alt sıfatı çıkaralım. Ben başka bir şey yazacağım. Demişler yaz. Ne yazacaksın? Yaz örnek olarak. Hepsi içinde var. Hepsi bir sıralama. Ne yapalım? Önce iman etmen lazım. <laughs> İmanı kılman için ilim lazım. İlimden sonra namaz lazım. Namazdan sonra zikir lazım. Zikirden sonra ne lazım? Davet, tebliğ lazım. Ve bunları hayatına getirmen lazım. Her şeyi yaptın. Tebliğ ve davet yapmasan ne olursun? <clears throat> Hepsi kalpten çıkar. Hepsi kalpten çıkar. Adam şimdi ne yapıyor? Şimdi adam diyelim ki sporcu. Adam spor bıraksa ne olur? Bütün vücut sarkar. Ama ne yapıyor her gün spor? Vücut dik. Aynı davet de böyle. Her gün davet yaparsan kalp temiz. Çünkü kalp her ondan şey yapıyor, ne yapıyor? Pompalıyor. Hep Allah'ı, peygamberi. Hep onu konuşuyor. İşte bu kalp nedir biliyor musun? Kalp işte bunu konuştuğu zaman yarın kalbi diyor alimler bir süngere benzetiyor. Sünger var ya bildiğimiz bulaşık süngeri. Tamam mı? Yarın diyor bu süngeri neye koyarsan yarın Azrail Aleyhisselam geldiği zaman o kalbi sıktığı zaman o süngerden o çıkacak. Eğer sen maça koymuşsan maç maç diye çıkacak. Yarın kadın varsa Allah muhafaza kadın kadın diye çıkacak. Eğer bir araba varsa araba araba çıkacak. Eğer bir de o kalpte Allah ve Resulullah varsa Resulullah iman o çıkacak kalpten. Alimler böyle diyor. Yani bunu biz kalbi sünger gösteriyor. Sünger. Nasıl her tarafa çekiyor sünger. Bu kalp de böyle. Neyi konuşursa kalp onunla doluyor. İşte Peygamberimiz ne yapıyordu? Peygamberim yirmi dört saat bunu konuşuyordu. Sahabe bunu konuşuyordu. Başka bir şey konuşmuyordu.
İnşallah biz de bunu böyle konuşalım. Eğer biz bunu konuşursak bizim hayatımız değişir. Allah diyor ki siz diyor kalplerinizi değiştirin, ben dışınızı değiştireceğim. Dışımız şeklimiz değişmeye başlıyor. Sünnetleri hayatımıza gelmeye başlıyor. İşte sarık geliyor, cübbe geliyor, takke geliyor, namaz geliyor. Sıfatlar bizim kalp değişmeye başlıyor. Aynı çocuk gibi. Çocuk geliyor dünyaya, etrafı görmeye başlıyor, sahili görmeye başlıyor, işte topu görmeye başlıyor. Ondan sonra onları gördükçe ne yapıyor? Kalbe geliyor. Şimdi desem ki çocuk, anne hamile. Anne desem ki yavrum sen dünyaya geleceksin. Annenin hortumuna ihtiyacın var. Diyarbakır karpuzu diyelim ki iki yüz kilo. İşte diyelim ki şu meyveler var mı? Ve ne der o çocuk bize? Hadi oradan der ya, ben annemin karnında yiyorum, içiyorum, geziyorum der değil mi? İnanır mı? İnanmaz. Ama bir dünyaya geliyor, bakıyor ki her şey var. Bizim de öyle. İşte diyoruz ki cennet var, cehennem var. Diyoruz ki he var tamam falan ama ağız ucuyla. Ama hepsi var. Aynı bu çocuk gibi. Yarın göreceğiz hepsini. İşte o gün görmeden, geç olmadan önce inşallah Allah'a dönelim. Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım. Ondan sonra hem dünyada nasıl mutluysak ahirette de inşallah mutlu ve mesut olalım inşallah. Tek derdimiz ahirette cenneti kazanmak. Herkes mutlu olmak istiyor. Evet. Sen şimdi sen de mutlu olmak istiyorsun. Ben de, ama Allah Teala mutluluğu dünyaya koymadı ki. Var mı dünyada mutluluk? Şimdi sen mutlu olacaksın. Bir şey alıyorsun. İki gün sonra ondan ne yapıyorsun? Bıkıyorsun yani. Veya bir bir araba alıyorsun. Arabayı aldın. on gün sonra bıkıyorsun. Diğer arabayı diyorsun. Çünkü Allah Teala mutluluğu dünyaya koymadı. Dünyada mutlu olamazsın. Allah Teala mutluluğu cennete koydu. Niye cennete koydu? Şimdi cennette bir meyve yiyorsun. Çok güzel ya. İkincisi ondan daha güzel. Üçüncüsü daha güzel. Dördüncüsü hepsi güzellik. Yani doyumsuzluk. Cennette tuvalet yok. Yaşlanmak yok. Ölüm yok. Hiçbir şey yok. Sadece Allah'ın ikramı var. İnşallah Allah Teala anlamayı, amel yapmayı inşallah Allah Teala bize nasip etsin.
Allah razı olsun abi.
Cümlemize Allah razı olsun.
Diline sağlık. Hayırlı kandiller olsun inşallah.
Hayırlı kandiller, size de hayırlı kandiller. İnşallah Rabbimizi bizi affeder. İnşallah bize merhamet eder. Dünyanın geçici olduğunu, ahiretin ebedi olduğunu, kurtuluşun dinde olduğunu inşallah Allah Teala bizim kalbimize bunu çıkarmasın.